Evet arkadaşlar, burada size bugün PUBG yükledim. Silmiştim biliyorsunuz zaten. PUBG yükledim tekrardan. Yani olmuş tekrardan. Ama burası değil tekrardan. Hocam ne oluyor? Ayara ne olmuş? Arabistan. Bistan bistan ne olmuş? Ve ayara giriyor. Evet. Gir ayara. Canı koş ayara gir. Ayara, ayara, ayara gir. Ayara gir. Can koş. Ayara gir. Sana bir. Aha girdi hele şükür. Hassasiyet değil burası. Burası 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 ile girmiyor, basmıyor lan. Burası. Burası. Kafayı yedi direkt, kafayı ya direkt. Ha? Hele şükür. Şurası burası olman lazım. Şurası da burası. Free Fire'daki ayarım. Free Fire'daki tıpa tıpa ayarım. Hesabı ya. Da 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 da. Bu tavana neden demiyor senin kafanı tüküreyim. Birisi benim ayarıma girmiş. Bir tur atmış, ondan sonra çıkmış kardeş. Bak elemiyor ha. Kapıyı. Sikerim ha. Vallahi ha. Oo ha lan. Çok pis kasıyor. Kasmıyor, kasmıyor. Oh, buraya götür. Oğlum, ay götürme lan, şimdi sinir olacağım. Şunu değil ya, şu şu. Ha. Bu getir buraya. Duracağız ile ki şuraya koy böyle. Şunu kaydet. Şunu. Tövbe estağfurullah. Sen benim YouTube'umun içine sıçtın. Amına kodum. Hadi lan çık. Uykum da geliyor ha. Uykum geliyor, uykum geliyor. Hadi gir la gir. Vallahi çık, Kur'an-ı Kerim yetti ha. Yeter, tamam anladık o kadar. M4 al. Hı, basmıyor. Vallahi basmıyor lan. İnternete mi bir şey olmuş? Bak internete, bak internete. İnternet full. İstediğim kadar full. Bak böyle. Güzel güzel güzel. Ben herhalde. Ben nerede? Lan. Vallahi internet çekmiyormuş lan. Lan ekran dönmüyor. Ekran dönmüyor lan. Lan ne diyeyim? Ben buraya mı geldim lan? Akıllı. Ay nereye gidiyor?
Şu ne biçim ayar ya Rabbim ya. M4'ü tek alabildik. Al M4'ü de al hadi. M4'ü de al, yeter artık. Hadi çıkalım şimdi. Valla eğitime girdik dedim. Botları çok özlemişim. Şuradaki bot var ya bak, bilirsiniz, birkaç kişi biliyorsunuz. Bak size göstereceğim. Ya bir çıkmıyor bak. Aa, aa, yarra. Abi hadi. Kurban olayım, şuradan çık. Böyle kalın ha. Böyle kalın. İlla ki böyle hızlı basacağız. Ha, ha. Tırnak kırılıyor. Keşke böyle kamera çekmeli olsaydı var ya, siz görecektiniz ben ne hal çekiyorum. Oturmuşum masanın üstüne, ay, ay masanın üstüne demiyor. Bugün bana kafa yok. Şimdi masayı kıracağım. Sandalye oturmuşum. Sandalye o kadar küçüktür. Gören direkt ben fareyim. Oturup kalkıyor. Valla çok güzel. Abicim şunu koşan yap. Abi böyle olmuyor işte ha. Bu ekran gitmiş. Lan. Dur dur. Ekran mı gitmiş? Yok vallahi ekran gitmemiş. İnternet kasıyor. Ayarı buradan ayarlayabiliyoruz. Elle ayarı hadi ayarı elle lütfen çık. Şuraya bas. Yok dedim. Sonra bıktıracak ha. Çıkarım beni. Ne? Ej, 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 hissettim acı. Aa, ben bunu unutmuşum. Ben bunu unutmuşum ya. Frafar'da bir tane kız arkadaşı vardı. Ay kız arkadaşım diyorum ya, tövbe tövbe. Frafar'da bir tane arkadaş vardı. Dedi bana PUBG'de isteğimi at. Hemen atayım. Lan! Ben şu an nereye basıyorum? Ben buraya basıyorum. Lan ekran nereye veriyor? Vallahi kafa yedi ha. Ekran nereye veriyor? Şöyle. Adı neydi ya?
Ya.
Yine başladı. Ya. Ya ya ya.
Bes kırılsa yazlar ve razay. Dışarı saat çayı razay.
Ana olsun 100 saat. Anne ben uykum geliyor mu?
Yok değer gelmiyor şey.
Benim uykum geliyor.
Ne gelmiyor?
Yok.
Cevap diyor şu mürit kalıyor peşimize kullandı.
Anne zayıfım diye uyumayacağım. Tövbe tövbe. Ne diyor? Ya. O ne diyor ha? Yaş. Ne diyor? Ben 2 dakika Free Fire'a girip ismine bakayım, geliyorum hemen. Geldim arkadaşlar. Adı şeymiş. Ya maç. Maç. Girdim. Ya bura bas. Aa, burada. İşte. Bakalım hesabına. La AVM. AVM deseni bulmuş. Free Fire'dan daha çoktur bende. Ay. Burada Free Fire'daki daha çoktur bende. Bendeki bütün karakter var. Bütün her şey var. Bütün her şey, bütün her şey, bütün her şey. Bakalım çanta koleksiyonu ya. Çanta büyükle bakalım. Çanta da güzel. Yani bu 55 seviyesi. Yani ben de 60, ay 55, 56 galiba. 56 evet. 56 seviyeyim. Bende bu AVM deseni yok. M4 deseni yok. Motor deseni yok. Kardeş bu galiba para yatırmış. Ben hiçbir şey bilmiyorum artık. Dur hatta resmine bak. Evine baksak önce resmine bakak sonra evine bakak. Kaç dakika kaldı da çok var. Kızdı galiba şudur. Evet odur. Bilmiyorum kuzeninin yanında mıydır? Kimdir bilmiyorum. Hadi çıkalım biz buradan. Evine girelim. Ziyaret, ziyaret oğlum istemiyor. O zaman buraya girelim bakalım. Yok şey adı nedir? Buraya basıyorsun ya. Kaç yapmış, kaç davetli olsun. Bendeki basması çoktur. Aha dur. Buna bak. Sıfır. Çok az. Bendeki yani en azından biz bile olsa tamamdır.
Bunları açayım mı ona? Dur bak, bunları açayım mı? Dur bakayım ne var. Bak bu benim ha. Bak bu benim, görüyorsunuz. Ha. Wow. Bu benim, görüyorsunuz. Feyz 65 65. Feyz 65 65 vs. Oğlum beni kız zannediyorsunuz ha. Kız değilim ben. Erkeğim. Taşyanlar. Tövbe tövbe. Erkeğim ben bir, iki de bak. Nasıl? Vazgeç. Ben daha winim. Yani ben daha çokum. Yamaç yani bilmiyorum işte, benden daha iyi silah desenleri var ama benden güzel oynamaz yani PUBG'de. Onu yenerim M4'te. Şöyle ne diyeyim? Bak 34 yapmış. Ben ise çok yapmışım ha. Hiç mi bunlar yapmamış? Ya valla ben yapmışım işte. Değer kaçtır? Oo 100, tamam güzel. Yüzleri severiz kardeş. Tekrardan resmine bakak. Belki de o da bakar. Ay dur buna bakayım. Açsın. Varmış lan. Lan 35 seviye, benden her şey var yani bakın. Size göstereyim. Sana göstereceğim. Tamam. Bak şimdi buraya giriyoruz. Silahlara giriyoruz. Tamam. Bende UMP var. Ha onda yok. Bende ulan araba niye girdi? Bende bu var. Yükle. Onda yok. Lan. Ha. Bende ya girme şuraya ha. Bende neydi ya? Tabanca, tabanca, tabanca. Tabanca iki tane var. Ben şunu daha çok seviyorum. Bu daha güzel, bu daha güzel. Baksana oğlum minnacık. Bu ne lan? Bu da güzel. <laughs> Dur bakalım. Pompalı da vardı. Pompalı, pompalı. Pompalı bir tane vardı galiba. Evet. Şurada var. Bak onda iki tane vardı aslında. Ha. Yani ben daha çokum. Akılsızım akılsız. Akılsız. Keskin nişancıda. Yani bu var. Ya nereye girdi ya? Keskin nişancı. Keskin nişancı. Şuraya. La ben bunu ne zaman almışım? Bak bu da güzel. Yani sıra buna girelim. Otomatikte ne var? Otomatikte benim hiç var. Otomatikte var. Tövbe tövbe. Yarra var. Yarra. Dur buna ver. UMP'mi alacağım ben ya. UMP nerede? Burada. Yok burada değil. Dur dur ben bulacağım şimdi. Tek de ha tek de. Burada. Biraz kutu açalım. Kutu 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 açalım. Tıp tıp kıkımış. Hadi. Ama ben nereye kardeşim? Ben şuraya gideyim de geleceğim. Oh. Oh. Ay böyle bir uykum geliyor. Şöyle bir aç çabuk aç. Zaten 2 dakika kalmış. Geç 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 geç. Geç. Normal. Ne çıktı? Oy. <laughs> Lan canım istese de bunu açmazdım anasını satayım. Bu ne lan? Paraşüt çıkarttım. Tekledim kardeşler. Hatta süreli çıkarttım. Çünkü ben akılsız olduğum için süreli çıkartıyorum. Buna bakayım. Aç bir tane kardeş. La yokmuş. Ben sonra ettim. Var der ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Sevilirsiniz. Ayamaç. Bu videoyu görürsen isteğimi kabul et. Şuraya giriyorsun tamam mı? Buraya bir tane bildirim gelecek. Böyle sarı böyle yıldızdır. Ay yıldız diyorum ya. Böyle işte zil gibi bir şeydir.